Şimdi velilerimizin, öğrencilerimizin kafasında bir soru işareti var. Benim burayı anlatayım ya.
Anlatsın hocam, en kötü keseriz.
Ya yayınlamazsınız en kötü ihtimalle. Detay, detay olacak.
Yayınlamayız hocam. Bakarız.
Tamam. Benim çocuğum niye matematik yapamıyor? Benim çocuğum niye bir dersi yapamıyor? Velinin kafası. Benim çocuğum niye ders çalışmıyor? Ben bunlara böyle kısaca bir insan psikolojisi üstünden cevap vermek istiyorum. Açık yüreklilikle anlatacağım. Biz optimizasyonumuz gereği enerjiyi minimum kullanacak ve bu kullandığımız minimum enerjiyle maksimum verim elde edecek canlılarız. Şimdi kendinizi on dört, on beş, on altı yaşında bir öğrenci olarak düşünün. Okula gidiyorsunuz, ders dinliyorsunuz, dershaneye geliyorsunuz, ders dinliyorsunuz, eve gidiyorsunuz. Zaten enerjinizin büyük bir kısmını kaybetmişsiniz bu sırada. Şimdi önünüzde iki yol var. Bir, yüksek enerji gerektiren oturup kafayı zorlamanız gerekip soru çözmeniz gereken bir senaryo var. İki, YouTube'dan başka platformlardan ders dinlemek var. Genellikle öğrenciler daha az eforla halledebilecekleri şekilde devam etme eğiliminde oluyorlar. Yani aslında burada söylemeye çalıştığım şey şu. Öğrenci devamlı olarak pasif eğitimin içinde bir yerlerde kalıyor. Yani devamlı dinleyen tarafında oluyor. Bir örnek vereyim, daha iyi canlansın. Dünyanın en iyi gitaristini getirelim ve on sekiz yaşında gayet gitar çalabilecek bir genç çocuğun karşısına koyup binlerce saat gitar çalmasını sağlayalım. Nihayetinde karşıdaki çocuk eline gitar alıp da o gitarın teline yanlış vurmadan gitar çalmayı öğrenemez. Öğrenciler de gelişmek istiyorlarsa, öğrenciler de iyi matematik öğrenmek istiyorlarsa, öğrenciler de yüksek netler yapmak istiyorlarsa yapmaları gereken tek şey bol bol soru çözmeleri gerekiyor. Bu tarz soruları da çözebilecekleri tek yer kütüphane oluyor. Evlerde dikkat dağıtıcılar çok fazla. Telefonlar cebimizde olmasa bile titriyormuş gibi hissediyoruz artık. Ortalama on yedi saniyede bir bildirim alıyor bir genç çocuk. Bu kadar uyaranın olduğu yerde bir öğrencinin verimli ders çalışması mümkün değil. Ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz. Ders çalışacağım. Çok heyecanlıyım. Dönemin ilk günü kitabı açtım. Soru çözmeye başladım. Yatak çok güzel görünüyor. Bir beş dakika uzanayım, devam ederim. Sabah olmuş. Bu şekilde başarı gelmeyecektir arkadaşlar. İki tane nöron beyinde birleşecek ve bunu yapmamız için zihnimizi zorlamamız gerekiyor. Bu zorlamayı da sağlamak için dinleyen pasif tarafta değil, çalışan, uğraşan, anlamaya çalışan, düşünen tarafta olmamız gerekiyor ve bunun için de soru çözmemiz gerekiyor. Bizim Özelizdeki amaçlarımızdan bir tanesi bu. Ders anlatmak tabii ki bu işin önemli bir kısmı. Çok deneyimli, kaliteli hocalarımızla çok güzel dersler anlatıyoruz ama ve lakin bizi diğer yapılan şeylerden ayıran yöntemimiz öğrencilerimize soru çözdürüyor olmamız. Bir öğrenci ne kadar soru çözerse o kadar gelişiyor. Kimse size bunları söylemiyor. Aslında hepiniz ilk defa üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz. Belki mezuna kaldıysanız, bir takım dolambaçlı yollara girdiniz ve işin içinden çıkamıyorsanız, on birinci sınıfsınız. Geleceğinizle ilgili endişeliyseniz biz Özeliz olarak yanınızdayız arkadaşlar. Size bu yöntemleri doğru şekilde öğretip doğru şekilde gelişmenizi sağlamak için buradayız. Hepinizi Özeliz Köşk'e bekliyoruz.